Selam. Evet. Terazi burçlarının güneş tutulmasıyla birlikte yorumlamasını, kart yorumlamasını yaptıktan sonra terazilerin yükseleni akrep olarak da karşımıza geliyor. Güneş tutulmasıyla beraber peki yükselen akrepte, akrepleri ve terazileri neler bekliyor olarak hemen kart destemize, daha doğrusu kehanet destelerimize hemen sorgulamak istedik ve evet, önce kendinize odaklanmanız gerektiğini evren size cevaplıyor. Çünkü çok fazla dış etkenlerin etkisi altında kalmış, motivasyonunuzu ve enerjinizi düşürmüş olarak geliyorsunuz karşımıza. Kendinize odaklanın ve daha derine inin ve durumu yavaş yavaş kendi lehinize olarak çevireceğiniz olumlu bir döneme gireceğinizi gösteriyor Akrep Tarot yorumlarında ve bir gizem halinde olduğunu, bunu hisleriniz, düşünceleriniz ve uyarıcı rüyalarınız, haberci rüyalarınızla ile birleştirdiğinizde doğru noktalara buluşacağınızda bize ön gösteriyor. Ve ne diyoruz efendim? Aldım, kabul ettim. Sağlıkla, aşkla, mutlulukla ve bizimle kalın. Hoşça kalın.